Yine Bobby neler karıştırıyor lan böyle? Ne yapıyor bu? Bak bak yine kesin dışarıya konut blokları falan koyuyor. Kesin var ya yine garip garip şeyler yapacak. Bu köye geldi, bu rahat durmaz ki. Neyse, benim de bugün yapacak garip şeylerim var. Onlara odaklanmalıyım. Yepyeni bir video hoş geldiniz dostlarım. Şu anda sabah uyandım, bakın Bobby köye dün gelmişti. Önceki bölümü izlemeyenler bilir, mutlaka gidip önceki bölümü izleyin, hikayeyi anlayın. Bobby dün geçenki bölüm oğluyla beraber köye geri gelmişti. Şu anda sabahın köründe evinin önüne konut sistemi koyuyor. Daha dakika bir gol bir gelir gelmez yani. Neyse, benim bugün bayağı yapacağım şeyler var dostlarım. Bugün tüm köydeki herkesi felaket bir şekilde trolleyeceğim. Manyak bir video sizleri bekliyor. Arkanıza yaslanın, çayınızı kahvenizi hazırlayın ve şovu izleyin. Bobby ile çok uğraşmayacağım. Bugün tüm köyü trollemek hedefim. Lan şuraya takılma dur be. Koko ile Catalina burada mı? Günaydın gençler, ne yapıyorsunuz?
Günaydın.
Günaydın patron. Ne yapalım, Bobby'yi izliyoruz. Bir şey yapıyor orada. Biz de inşaat arabası izleyen dayılar gibi Bobby'yi izliyoruz.
Bak bak gelir gelmez bak yine köyün içine ediyor dostlarım. Gelir gelmez daha evinin önüne direktman konut bloklarını koymaya başladı. Lan bari evinin arkasında kocaman bahçe var şu an dostlarım Bobby'nin. Arsa büyüdüğü için Bobby'nin evinin arkası bomboş, gidip oraya yapmıyor, evinin önüne yapıyor. Manyak herif ya.
Her yeri dolduracak şimdi.
Yapacak bir şey yok, ona laf edemeyiz şu anda çok. Yani Anna'yı öldürdük, o yüzden ne istiyorsa yapsın, bırakın boş verin. Yani tam olarak aa bak bize bakıyor, bize bakıyor, bize bakıyor, bize bakıyor. Ne yapıyor lan bu hareketlere bak, bu hareketlere bak. Catalina bu bize dalga geçiyor. Dün de zaten bana gülücük falan atmış. Twerk yaptı, gördün mü? Deli manyak ya.
Ya bırak boş ver ya. Boş ver bırak.
Neyse ben Bobby ile konuşacağım. Ee, gençler şey, ben bir, bir saat falan oyunda olmayacağım. Yani siz benim yerime köyü idare edin, tamam? Bobby ile aranızı da bozmayın. Bir saat falan gideceğim ben.
Nasıl yani patron? Nereye gideceğim bir saat? Biz sensiz ne yapacağız? Hani bugün bir sürü şey yapacaktık köyde.
Ya bir saatlik beni idare edin işte ya. Bir saat falan olmayacağım. Bir saat dışarı markete gideceğim. Yani o yüzden de e, bilgisayar başında olmayacağım. Karakterimi de buraya bırakıyorum, tamam mı? Karakterim burada kalsın. Bana göz kulak olun bak. Göz önünde bırakıyorum karakterimi. Sakın bir düşmanın gelip karakterimi buradan kaçırmasına izin vermeyin, tamam mı?
Ya yok öyle bir şey olmaz tabii de. Niye bir anda gidiyorsun ya? Hani bir şeyler yapacaktık.
Katana evde yemek bitti. Makarnam vardı, o da bitti. Eve gidip marketten bir şeyler almam lazım. Yani ben de insanım sonuç olarak. Tamam, Minecraft'ta kendimizi doyuruyoruz da gerçek hayatta da kendimi doyurmam lazım.
Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz. Hadi ben kaçtım. Karakterimi burada bırakıyorum. Evet dostlarım, şu anda troll başlıyor bakın. Şu anda efsane troll başlıyor. Az önce Koko ve Katarina'ya markete gideceğimi söyledim. Ama tabii ki de markete falan gitmeyeceğim. Dolaba gireceğim. Dolaba gireceğim ve dolaba girdikten sonra oradan karakterimi kontrol edeceğim ama evde yokum. Büyük ihtimal delirecekler. Minecraft hesaplarımın çalındığını falan düşünecekler ama düşünsünler. Umurumda bile değil. Bakın dostlarım, burada bir tane laptop var ve bakın bu laptopla da aynı şekilde aynı hesap açık. Şu anda bakın BoraLo karakterimi burada görüyorsunuz. Direktman bakın bu laptopla buradaki dolaba gireceğim bakın. Şu anda burayı ayarladım. Bu dolabın içine gireceğim ve bu dolabın içinde bayağı bir süre kalacağım. Ve bu dolabın içinde direktman Katerina ile Koko'yu trolleyeceğim. Bu dolabın içinde yapacağım her şeyi. Ama önce şu bilgisayarı almamız gerekiyor. Şarjdan çıkarayım önce. Hadi bakalım ya Allah. E, mouse'u var, mouse'unu da almam gerekiyor. Bir de hızlı olmam lazım. Sesimi kapattım. Şu anda var ya onları delirteceğim. Minecraft hesaplarımın çalındığını falan düşünecekler. Şimdi nasıl gireceğim lan ben buraya? Önce laptopu sokayım, bekleyin. Önce laptop. Önce laptopu soktum. Tamam, laptop girdi. Sırada ben girmem lazım. Gözlüğümü de atayım şöyle. Oğlum çok değişik lan burası. Tamam, şu anda giriyorum bakın. Bu garip lanetli yere gireceğim. Şu anda çok heyecanlıyım. Lanetli yere giriyorum. Şu anda girdim.
Allah, laptop kırılacak. Tamam, girdim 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 girdim. Let's go, tamam girdim. Şimdi direktman bakın bu kapağı da kapatıyorum ve artık uzun bir süre burada yaşayacağım dostlarım. Ne yazık ki burada yaşayacağım. Direktman mouse'umu çıkartıyorum. Şimdi çok hareket etmek istemiyorum. Birazdan şimdi trole başlayacağım. Şu anda büyük ihtimalle Katerinalar hala da arkadaki masada oturuyorlar. Birazdan trole başlıyorum. Bakalım neler olacak.
E Koko, var mı birileri yeni?
Var Katerina, yeni bir tane kız buldum. E, kız ev yapıyor Katerina. Böyle inşaat yapıyor. Bu köyde de bayağı bir işimize yarar Katerina. E, ne oluyor?
Bora? Nasıl ya?
E, bu gitmemiş miydi Katerina? Patron gittim demişti. Nereye gidiyor?
Gitmemiş demek ki ama mahzene indi. Bora. Duruyor. Dümdüz duruyor. Aa, bir şey aldı, bir şey aldı. Koko kırbacı aldı.
Katerina, patron niye gitmedi? Ne oluyor ya?
Anlamadım, hiçbir şey anlamadım. Niye böyle yapıyor ki? Aa. Ay yanıyorum, yanıyorum. Ya Bora ya. Nereye gitti bu? Kalk Koko, kalk, kalk.
Katerina canım yanıyor, canım yanıyor. Katerina çok acıyor, canım acıyor Katerina.
Aa, su, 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 su. İyisin, iyisin, tamam, bir şey yok. İyiyiz, tamam. Bak şurada Bora. Aa, ya yapma şunu ya.
Şu anda bayağı bakın onlara gittiğimi söyledim ya, bayağı onları kırbaçladım, bayağı garip şeyler yaptım. Büyük ihtimalle şu an bir tırstalar. Yani Katerina büyük ihtimalle benim gittiğimi düşünmüyor evden. Şimdi direktman onu arayacağım ve diyeceğim ki marketten bir şey istiyor musun? Yani sanki o karakterle o hareketleri yapan ben değilmişim gibi yapacağım. Direktman şimdi Katerina'yı arayacağım ve marketten bir şey istiyor musun diye soracağım. Aşırı heyecanlıyım dostlarım. Siz de mutlaka bu videoya beğeni bırakmayı unutmayın. Durun, arıyorum. Arıyorum, arıyorum, arıyorum. Bakalım ne tepki verecek.
Alo.
Ha Katerina, şey markete çıktım da şimdi ben bir şey istiyor musun?
Hmm, bir dakika, sen oyunda değil misin şu an?
Yo, şu an dışarı çıktım. Arabadayım.
Şu an, şu an dışarıdasın yani. Nasıl ya?
Ya bildiğin dışarıdayım işte Katerina. Ne, nasıl, nasıl, nasıl yani?
Ama senin karakterin oynuyor.
Karakterim mi oynuyor? E, klavye falan basılı kalmıştır. Nasıl oynuyor?
Hayır ya, öyle bir şey değil. Bildiğin geri ileri gidiyorsun, vuruyorsun, bir şeyler yapıyorsun.
E, yani bilmiyorum Katerina.
Nasıl ya?
Nasıl ya? Ne yapıyorum?
Yani bayağı bir şey yaptın. Durdun durdun sonra bir anda geri gittin. Sonra biz gelince bizi böyle vurdun falan. Hareket edip duruyorsun yani. O sadece bir şey takılı kalmakla ilgili değil asla.
Ka-
Bak doğru söylüyorsun değil mi? Gerçekten dışarıdasın sen.
Katerina öyle bir şey olamaz, saçmalama. Dalga mı geçiyorsun?
Saçmalama, öyle bir şey. Nasıl ya?
Ne nasıl Katerina, karakterim oynuyor diyorsun? Ben şu an dışarıdayım, bilgisayarıma bir şey mi oldu? Git çabuk bak eve. Acil benim eve gidip bakman lazım.
Dur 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 dur. Tamam, ben gidip bakacağım. Tamam.
Şu anda Katerina'yı buraya çağırdım. Şu anda Katerina'yı buraya çağırdım. Her an gelebilir. Her an gelebilir. Her an gelebilir. Her an gelebilir. Şov başlıyor. Şov başlıyor.
Ya Koko ekran başında olmadığını söylüyor. Markete gitmiş öyle dedi. Ama hareket de ediyor. Anlamadım.
Yalan söylüyor Katerina, nasıl olacak öyle bir şey? Markete gitmiş, nasıl yok? O zaman hacklendi Katerina. Hacklemişler patronu.
Ya o da öyle bir şey dedi. Belki klavye takılı kalmıştır falan filan ama baksana yani bize vurdu. Hareket edip duruyor yani nasıl klavye takılı kalsın. Neyse ben gidip bir bakacağım, tamam mı? Geleceğim ama sonra.
Tamam Katerina, ben patronu burada koruyorum.
Tamam sen dikkat et, geleceğim hemen. Hadi.
Her an eve gelebilir. Her an eve gelebilir. Ben şu anda merdiven altındayım. Her an.
Bora. Bora. Aa, gerçekten yok. Ama nasıl yani? Bir şey yok ama.
Gitti. Herhalde bilgisayarıma falan baktı. Beni aradı, açmadım. İşte meşgul attım, çıktı evden. Ben onu şimdi arayacağım. Evden çıktı ya, bekleyin. Arıyorum. E, ne yaptın Catalina?
E yoksun evde.
Nasıl yokum ya? Bak dalga mı geçiyorsun benimle? Bilgisayarıma baktı mı bakmadım mı? Hareket ediyor falan diyorsun.
Ya öyle bir şey yoktu yani. Sen neden açmadın az önce telefonumu bir de?
Ya araba sürüyorum.
Gelmedi de hala, gel artık işte, hadi bakalım şuna dur
Catalina markete daha yeni çıktım bak. Bir şey diyeceğim. Beni işkillendiriyorsun. Karakterim hareket ediyor diyorsun. Ben evde değilim. Eve gidiyor. Evde...
Hareket etmeye de devam ediyor yani.
Ben evde ben evde değilim ama karakterim nasıl hareket ediyor? Baktın mı bilgisayarıma?
Baktım bilgisayara, hiçbir şey yok yani, normal duruyordun işte olduğu gibi.
Ya bak beni trollüyorsan gerçekten bak Allah'ını seviyorsan kırk yılın başı bir markete çıktım.
Asıl, asıl hayır dur, asıl sen bir şey yapıyorsun şu an bak. Çok gerildim zaten bir şey oluyor hesabına diye.
Ya nasıl bir şey yapabilirim? Market, markete gidiyorum diyorum. Arabadayım diyorum ya. Beni niye anlamıyorsun ya?
Tamam sana bir şey demiyorum. Bir şey olmuş olabilir mi hesabına peki? Biri bir şey yapmış olabilir mi? Şifre falan değiştiriyor. Bir şey yapayım bir de.
Bilmiyorum. Git oyundan bak. Git e, otur bilgisayarına oyundan bak bana ne yapıyorum falan. Video at. Hadi kapat.
Video mu atayım?
Bilmiyorum bir şey yap işte Catalina. Düzelt yani. Bir markete gidemedim ya.
Ya gel hadi hemen gel.
Tamam hadi bay.
Market diyorsun hala.
Kapat hadi. Hadi bay bay. Tamam şu anda güzel gidiyor. Ama işleri daha da kızıştırmamız lazım. Ka- oyunda daha da garip hareketler yapmam lazım. Şu anda evde değilim ama karakterim hareket etmeye devam ediyor. Nasıl olabilir ki böyle bir şey? Oluyor. Tamam neyse gitti zaten. Oluyor yani. Çünkü ben şu an merdiven altında Minecraft oynuyorum. Laptopum sayesinde. Devam.
Geldim Koko. Geldim.
Catalina arkana bak, arkana çabuk arkana bak Catalina.
Bora ne yapıyor bu ya? Ne zamandan beri böyle?
Bilmiyorum Catalina, daha demin herhalde. Sen bakmadın mı zaten, nasıl olabilir böyle bir şey?
Yoktu, bilgisayar başında da değildi yani. Dediği gibiydi. T N T aldı Koko. T N T aldı. T N T aldı. Ne yapıyor bu? Ne yapmaya çalışıyor ya?
Onu durduralım Catalina, evi patlatacak.
Bora dur artık. Bora. Bak yeni yapıldı zaten köy. Dur artık dur. Dur diyorum sana. Ay yok, hiç dinlemiyor Koko. Hiç dinlemiyor. Bora.
Bütün köy mahvolacak ya. Aa, durmuyor da bir de her yere koyuyor. Bora bak vuracağım. En sonunda vuracağım sana bak. Koko kaçtı Koko. Gel gel motorları alalım hadi çabuk.
Katerina tam T N T'yi kırdım merak etme.
Tamam iyi iyi patlamayalım da Bora'yı yakalamamız lazım. Ay Bora deyip duruyorum hala Koko'ya. Motorları alalım hadi koş. Ko koş. Ta Babi Zogi. Hayır hayır ya durun işte ya durun. Acil bize lazım hadi lütfen. Babi durun. Koko bir şey yap şunları durdurt ya.
Durun sus stop babi stop dur sen şerefsiz babi dur. Bize lazım o motorlar.
Yok Koko dinlemezler tabii. Hadi koş. Koş yakalayalım şunları. Onları yakalayamayız gerçi. Bu tarafa gitmişti Bora'nın karakteri. Hadi buraya buraya koş. Hadi Koko.
Geliyorum Katerina. Patron buradan gitti. Gidip onu yakalayalım.
Tam şu taraftı değil mi? Bu taraf. Evet tamam hadi koş. Koş.
Dostlarım şu anda biraz daha trolü arttırmak istiyorum. Bakın şu anda ekranda size bir şey göstereceğim. Bakın şu anda kendimden bir, iki, üç, dört, beş tane klon oluşturdum bakın. Ve bu klonları birazdan köye yollayacağım. Direkt Minecraft'taki köyümüze gidecek bu klonlar ve garip garip dans etmeye başlayacaklar. Sonra havalanacaklar, bir şeyler olacak. Değişik şeyler şu an bizi bekliyor. Şu anda her an Katanalar buraya gelebilir. O yüzden buradan kaçmam lazım. Şimdi klonların komutunu çalıştıracağım. Klonlar direktman köye gidecek ve kendimden dikkati dağıtacağım. Direktman klonlara odaklanmalarını sağlayacağım. Klonları onlara gönderiyorum.
Hadi koş daha hızlı koş Koko ya.
Buradan gitti Katerina buradan buradan gitti. Gel.
O oradan mıydı? Tam olarak göremedim. Aa. Ne, ne oluyor şu an?
Tövbe bismillah Allah'ım yarabbim bana yardım et Katerina ne oluyor? Sen çıplak boralılar koşuyor Katerina ne oluyor?
Na, nasıl ya? Ne, ne alaka ya? Ba, ba, köye koşuyorlar Koko bir de.
Köyü patlatacaklar Katerina. Koşmamız lazım köyün içinden geçecekler.
<laughs> Koko saçmalama. Tek derdin köyün yok olması mı? Baksana ne halde.
Başka ne derdim olacaktı Katerina?
Nasıl mı de derdin olacak? Bora yok ortada. Bora yok ve baksana şunların tipine. Ya Koko ya. Bir de dans etmeye başladılar şaka gibi ya.
Katerina biz de soyunup dans edelim mi burada?
Koko bak saçmalama. Şunları durdur bir şey, bir şey yap baksana. Ay kim yapıyor ki bunu? Bora da yok ortada zaten. Bilgisayarına mı bir şey oldu? E, eve biri mi girdi? Eve biri girse niye böyle bir şey yapsın hesabından? Ben gidip bakacağım tamam mı Koko? Sen burada bekle. Bana da sahip çık. Bana da bir şey olmasın. Sana da bir şey olmasın. Sakın soyup dans edeyim deme tamam mı?
Tamam Katerina galiba patronun bilgisayarını eklemişler. Gidip hemen fişini çek.
Tamam ben halledeceğim tamam. Sen burada kal hadi.
Evet dostlarım şu an troll son hızıyla devam ediyor. Bayağı onları güldürdüğümü ve kızdırdığımı düşünüyorum. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Şu anda kendi karakterime böyle garip bir kırmızı gömlek giydirdim. Sanki böyle kötü ikizim gibi bakın yani. Bu benim olduğumu düşünmesinler. Sanki benim hesabım hacklendi ve gömleğim, gözlerimin rengi değişti gibi bir şey düşünsünler diye bakın karakterime böyle kırmızı bir gömlek giydirdim. Böyle değişik bir tip yaptım ve şimdi köye gideceğim. Köye gittikten sonra aynı az önceki klonlarım gibi Koko'nun da üstünü çıkaracağım ve Koko'yu da baga sokacağım. Koko da böyle kalacak ve bakalım Katerina buna ne tepki verecek. Şu an direktman bu kötü ikiz halimle köye gidiyorum. Şu an direktman gidiyorum. Olay hızlı koş lan. Hadi ya yürü. Şuradan dönmem lazım. Kamerayı tutarken çok zor dostlarım yani karakterimi hareket ettirmek. Direkt köye gidiyorum bakalım ne tepki verecekler.
Koko? Nereye gittin Koko? Koko ne oldu?
Katerina çok kötüyüm şu an. Başım çok dönüyor, kaldım burada. Yardım et, kurtar beni.
Ya dur, dur, dur ben yardım etmeye çalışacağım da diğerleri de öyle. Ne oldu? Biri mi geldi? Ya ne oluyor şu an? Koko, Koko burada biri var.
Gelmiyorum Katerina, aşağı bakamıyorum. Başım çok dönüyor.
Biri var Koko. Bu, bu, Bora'ya çok benziyor. Ne? Delete, delete. Bo- Boralo yazıyor ama. He, hesabına mı bir şey oldu gerçekten? Hiç kimse yok çünkü çünkü bilgisayarın başında da bir, bir şeyler yazıp da duruyor. Kimsin sen? Hı? Bak hacklendi, hacklendi. <laughs> Bak konuşalım tamam mı? Yani ne olduğunu konuşalım doğru düzgün. Kim olduğunu konuşalım. Neden böyle bir şey yaptığını konuşalım. Dur ama ha? Yani anlaşırız çünkü. Hadi lütfen. Lütfen gelme üstüme de. Hadi. Lütfen bırak mesajları konuşalım. Ha? Bak, bak yazmaya devam ediyorsun. Tamam BoraLo hacklendi. Tamam kim hackledi kimsin onu konuşalım diyorum sana. Lütfen hadi. Dur, dur, duruyor sadece. Deleted silindi. Hesap... Hayır bak bırak onu. Hayır bak sakın bırak onu. Hayır.
Yanılmıyorsam bilgisayarı kapattım. Çünkü bağlantı konumuna baktığım zaman galiba bilgisayarı kapattı dostlarım. Peki. O zaman trolü arttıracağız. Bilgisayarı kapattıysa trolü arttıracağız. Şu anda evdeki bilgisayarı yani masaüstü bilgisayarımı kapattı ama bilmiyor ki ben laptop'tan hala oyundayım. Hala laptop'tan oyundayım. Bilmiyor bunu. Bilmiyor. Bilmiyor işte. Bilmiyor. Bilmiyor. Hiç aklına da gelmez yani bu dolabın altına girebileceğim, merdivenin altına girebileceğim aklına gelmez. Ama Boralo'nun aklına gelir. Çok terledim bu arada. Şu merdivenin altında kaç dakikadır duruyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Bu videoya like bombası bekliyorum. Like bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tamam. Troll devam ettirelim. Dostlarım şu anda Catalina Mob Picker aldım bakın. Direktman köyden kaçıyorum. Direktman köyden kaçıyorum. Catalina Mob Picker aldım. E ne yapacağım biliyor musunuz şimdi? Aklımda felaket bir plan var. Catalina'yı kendi evime yönlendireceğim. Evime git bir bilgisayara bak diyeceğim. Bir şeyler oluyor diyeceğim. Ve o benim evime geldiğinde ben de onun evine gideceğim ve onun bilgisayarına erişim sağlayacağım. Bir dakika, Catalina'yı buraya koyacağım. Bakayım hareket ediyor mu? Etmiyor. Catalina şu anda büyük ihtimal bilgisayar başında değil. Bakın hareket etmiyor. Büyük ihtimal bilgisayar başından kalktı şu anda. Tamam bir dakika durun. Hemen buradan dışarıya çıkıyorum. Hemen çıkıyorum. Hemen çıkıyorum. Çık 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 çık.
Tamam şimdi önce bir dışarıya bakmamız lazım Catalina burada mı diye. Bekleyin bekleyin. Bu iş bende. Şimdi olayları karıştıracağım. Çıktım dışarıya şu an. Olayları bayağı bir karıştıracağım dostlarım. Direktman Catalina'yı arıyorum şu anda, bekleyin. Arka bahçeye saklanacağım. Bekleyin, arıyorum. İzleyin. Buradayım şu anda. Sadece izleyin. Arıyorum arıyorum.
Alo.
Catalina bir şey diyeceğim. Ee, ben şu an marketten dönüyorum da benim bilgisayar bildirimi geldi bana. Şu an herhalde bilgisayarıma birileri erişiyor. Acil eve gitmen lazım. Çabuk bak.
Bildirim mi geldi?
Evet bildirim geldi. Acil diyorum sana bak. Acil direktman evime gidiyorsun ve direkt bakıyorsun. Tamam, bilgisayarda galiba bir şey var şu an benim.
Ta- tamam tamam gidiyorum gidiyorum.
Koş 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 hadi koş.
Tamam.
Tamam dostlarım, şu anda Catalina benim evime girecek ya, şimdi onu çağırdım. Bilgisayara bakacak. Ben de o sırada direktman koşup onun evine gireceğim. Ve onun bilgisayarına erişim sağlayacağım. Bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. Gelmesini bekliyorum. Geldi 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 geldi. Girdi mi lan? Tam gösteremedim ama dostlarım girdi eve. Girdi. Girdi girdi girdi. Koşacağım şimdi. Koşacağım. Direkt Catalina'nın evine gidiyorum. Koş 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 koş. Kaydı açık bırakmış dostum. Kaydı da açık bırakmış. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Şu anda Catalina'nın mekanındayım. Tamam, ne yapacağım biliyorsunuz mu? Bakın karakterim ne burada duruyor. Şu anda Catalina benim evimde dostlarım. O yüzden hızlı olmam lazım. Kaydı da açık bırakmış ya, delireceğim. Şunları at abi, at at at. At bunları. Tüm eşyalarını Catalina'nın attım dostlarım. Direktman Catalina'yı uzak bir yere götüreceğim. Şu anda Catalina benim evimde, her an kendi evine gelebilir. Hızlı bir şekilde eşyalarını atmak istiyorum Catalina'nın. Ah Catalina'm, ah, ayakta uyuyorsun ayakta. Bu troll var ya, gerçekten tarihteki en iyi troll olabilir. Şu anda Catalina'nın karakterini aşırı garip bir yere saklayacağım. Mesela burası okey bence. Direktman buraya saklayacağım Catalina'nın karakterini. Tamam. Şimdi direktman bilgisayarı kapatıyorum dostlarım. Direkt bilgisayarı kapatacağım. Şu an dostlarım Catalina'nın bilgisayarını falan kapatıyorum. Her şeyini kapatacağım. Direktman bilgisayarı kapat dedim. Tamam, şu anda bilgisayarını kapatıyorum Catalina'nın. Ne diyor lan bu? Hata veriyor bilgisayarı, tamam kapattım. Şu an bilgisayarı kapattım dostlarım. Gözlüğümü alayım, unutmayayım. Ee, telefonumu alayım. Ya kapat kardeşim, hadi kapat ya. Tamam. Şu anda Catalina'nın evindeki bilgisayarı da kapattım. Dünyadaki en iyi trollcü kimdir? En iyi trollcü Boralo'dur. Hatta ne yapayım? Ee, bak burada böyle garip garip şey butonları var bak. Mesela bunu açık bırakmış. Sabah bu gözükmüyor ki zaten. Ne yapayım başka? Ee, bence en iyisi dostlarım odayı biraz dağıtalım. Tamam, odayı biraz dağıtmak istiyorum. Odayı biraz dağıtacağım. Şimdi öncelikle ne yapacağız biliyor musunuz dostlarım? Şöyle bir şey yapacağım. Bakın bu mikrofonu alacağım. Böyle şuraya falan koyacağım, tamam mı? Sonra mesela bu tokayı böyle, tokası var. Bu tokasını buraya atacağım. Mesela klavye. Klavyeyi böyle döndüreceğim. Klavyeyi böyle yapalım. Kulaklığı alalım.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ne?
Ne yapıyorsun burada?
Oturuyorum. Ne yaptım bilgisayarıma?
İyi ki buraya mı geldin?
Evet, sana bakmaya geldim.
Ben zaten yanındaydım ya, hani senin bilgisayarınla ilgili problem var, benimkiyle ilgili. Ne yaptın?
Bir şey yapmadım Catalina, ne diyorsun?
Bilgisayarı mı kapattın?
Kapatmadım.
Ne çekiyorsun şu an sen?
Günlük vlog.
<laughs> Günlük vlog.
Ha.
<laughs> Sen genelde suçlu olduğunda bu yüz ifadesindesin, farkındasın değil mi?
Yo.
Kalk, kalk sanayiden hadi.
Kalkmıyorum.
Kalk.
Ne yapıyorsun ya?
Tamam, sanayiden kalkmıyor musun?
Ne yapıyorsun? Catalina bırak beni. Hayır, ne yapıyorsun? Allah, ne yapıyorsun? Aa, çok ayıp.
<laughs> Bırak, itemiyorum. Çık.
Hareket eden toptur.
Bitsin, yakalayacağım seni.
Bitti.
Aa!
Bir daha yapacak mısın ha? Bir daha yapmayacaksın bak, yapmayacaksın. Söz ver bana. Söz ver bana.
Sözüm söz.
Söz ver bana. Aha.
Minecraft'taki en efsane benim. Sen hiçbir şeysin.
En iyi sensin zaten.
Sensin.
Abartma, dramatik olma. Dramatik olma, kalk artık hadi.
Tamam, ne oldu şu anda peki? Ne kazandın bunu yaptın?
Hiçbir şey, kalk.
Bilgisayarıma ne yaptın Katerina? Bilgisayarımı açamıyorum.
Ya ben hiçbir şey yapmadım bilgisayarıma. Sen ne yaptın benim bilgisayarıma asıl?
Ben de bir şey yapmadım. Bilgisayarıma ne yaptın?
Kalk hadi.
Kalkmayacağım.
Aa, gören de bir şey yaptım sanacak.
Polis arıyorum. Alo.
Tamam, kendini çıkarsın evden hadi. Bay bay. Önce bilgisayarımı açacaksın. Kalk gel.
Kaldır.
Üçe kadar vaktim var.
Şu an saat bir, yani iki saatim var.
Bir, iki. Bilgisayar sana.
Ne yapıyorsun? Dur tamam geliyorum, bekle. Hayır. Dur Katerina geliyorum, bekle ya. Gel açacağım, tamam özür dilerim, gel aç kapıyı. Katerina kapıyı açar mısın? Bak cam sil sıkarım kapına. Sıkıyorum şu an. üç. Sıkıyorum cam silleri. Duyuyor musun bak sesini? Kapıya cam sil sıktım bak, çıkmaz bu kapından. Çıkmaz Katerina, aç kapıyı. Kırmamı mı istiyorsun kapıyı? Kırayım mı kapıyı illa ki?
Aç lan kapıyı.
Bak cam, bak o zaman tamam. Kapıyı açmayan... O! Camsil. Camsil. Gözüne mi geldi?
Kapat.
İyi misin Katerina? Suratına camsil mi geldi? Çok yakından çekiyorum şu an seni, çok komik duruyorsun. Suratına camsil mi geldi?
Evet.
İyi misin şu anda?
Değilim.
Sana bir troll yaptım. Bu troll çok eğlenceliydi. Ben neredeydim sence? O hareketleri nasıl yapıyordum?
Nereye saklandın sen harbiden?
Tahmin et mesela, bilgisayar başında değildim.
Evin içinde miydin? Başka bir yerde miydin?
Merdiven altındaydım.
Nasıl girdin oraya?
Girdim işte. Ultra özel yeteneklerimle girdim. Ve seni trolledim. Benim adım Yüce BoraLo. Great BoraLo. Great Master yendim ben. Yüce BoraLo, Great BoraLo. Efsanelerin ustası BoraLo. Efsane videoları ne zaman gelecek Katerina? Evet, o zaman bu videoya like bırakmayı unutmayın. Katerina'ya efsane bir kışkırtma yaptık. Like'lara abone olmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Katerina kaç like gelsin bu videoya?
otuz. otuz beş. kırk.
kırk bin like, tamam. kırk bin like gelirse çok seviniriz. Katerina'cığım kendine çok iyi bakıyorsun. Bir daha benimle görüşme. Çünkü suratıma cam sil sıktı.
Tamam, great BoraLo.
Great BoraLo mu? <laughs> Neyse ben biraz gideyim Minecraft oynayayım. Bu akşam bir sesler var.